Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Üçüncü Lig üçüncü grupla, üç Lig üç Lig programında üçüncü Lig üçüncü grupla karşınızdayız. Hüseyin Karabacak'la beraberiz. Üçüncü grubu konuşacağız. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı e, ve yorum yapmayı, ayrıca da e, oradaki katıl butonuna katılıp on liralık ve yüz liralık e, bağışları da yapmayı, bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Hüseyin, Çankaya bu hafta e, dört golle kazandı. Fatsa'da dört gol atmak kolay değil.
Evet.
Fatsa deplasmanında dört gol atmak hiç hiç kolay değil. dört iki kazandılar. E, maçın özet görüntüsünü izledim. E, iki, iki tane direkten dönen top var.
Evet.
Maçın başında Aykut Çift'in penaltısında e, hakem tekrar ettiriyor. Tabii çok uzak olduğum için neden tekrar ettiğini anlamadım ama muhtemelen kaleci ihlali. E, kaleci kurtarıyor. E, tekrarı var.
Hı hı.
E, tekrarında da Aykut Çift, sonrasında da e, goller geldi. Yıldıray Koçal yine iki gol attı bu arada, bunu da söyleyelim. Hafta arasında da Çankaya Futbol Kulübü Başkanı Sayın Maruf Güneş'le beraberdik.
Evet.
E, futbol noktasında çok güzel açıklamalar yaptı.
Evet. İzledik.
Ve benim e, sonrasında e, Çankaya Futbol Kulübü ile e, antrenman e, tesislerini ziyaret ettim. Çok güzel bir vlog çıkardık. Bunu diğer kulüplerin de talep etmesi halinde e, onlarla da gerçekleştireceğimizi bilmeleri gerekir. E, benim bu haftaki vlogumda üç kişi vardı. Aykut, Yıldıray, Oğuzhan.
Oğuzhan, Yıldıray, Aykut.
Üçü de gol attı bu hafta.
Gördüm. Aynen öyle.
Üçü de gol attı bu hafta. Yani üçünün de skora katkısı çok önemli.
Buradan takımlara, takımlara mesaj olsun yani.
Evet.
Abdullah'ı yanına alan üçlü hücum üçlüsünü gol attı.
<laughs>
Bu maçta. Ee, Abdullah
Şöyle bir şey var Hüseyin bir de. Ee, üçünün de gol atması çok önemli. Yani kendi takımları açısından da kendileri açısından da. Neden? Çünkü geçtiğimiz sezon üçünün de skora katkısı çok yüksekti. Üçü de yirminin üzerinde e, skora katkı yaptılar. Evet.
Doğru, doğru.
Bu da onların hani bu sezonu kötü geçirmeleri tak halinde onları psikolojik olarak etkileyecek. E, iyi gidiyorlar, iyi devam ediyorlar. E, tekrardan söyleyelim, Fatsa'ya deplasmanda dört gol atmak kolay bir şey değil.
Abdullah şöyle zaten dört maçta bir gol yemişti. Fatsa'ya bir maçta dört gol atmak kolay değil gerçekten yani.
Evet.
En doğru e, söz bu olur. E, Fatsa gibi bir takıma karşı. E, ve hani burada baktığında dediğin gibi işte geçen hafta zaten Aykut'la Yıldıray'ın bir e, o gol orucunu bozmuşlardı, açmışlardı. E, bu hafta onlara Oğuzhan da dahil oldu. Artık yani hani e, Çankaya'nın hücum e, tarafı artık açıldı bir kere yani onu söyleyeyim. Hani geçen hafta da demiştim ben ligin en iyi kadrolarından biri olarak değerlendiriyorum. Gerçekten beğeniyorum ben Çankaya Futbol Kulübü'nün kadrosunu. Yedek kulübesinin belki yedek kulübesi devre arası bir iki daha e, kuvvetlendirilecektir muhtemelen yani önemli değerli futbolcular kadroya katılacaktır. Ama baktığında ilk on bir olarak e, ligin en iyi on birlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bunu e, yürekten söylüyorum. Çankaya Futbol Kulübü'nü beğeniyorum. E, ki zaten hani geçen sene elli bir gol atmış. Hatta Oğuzhan'ın da gole katkısını varsayarsan üç tane futbolcunun toplam gole katkısı neredeyse seksen beş doksan yani. seksen doksan gol katkısı olacak. Hani Aykut'la Yıldıray'ın asist sayısını bilmiyorum.
Ama Oğuzhan yanlış bir gol on dört asist gibi bir ifade kullanmıştın geçenlerde.
Evet.
yirmi beş gol.
yirmi beş gol Oğuzhan da var.
Ha, yirmi beş gol Oğuzhan'da var. elli bir gol zaten attıkları sadece Yıldıray ile Aykut'un yetmiş altı.
E, beş tane de asist yapsalar seksen.
beş on asist yapsa seksen doksan tane asistleri var baktığında. seksen doksan tane gole katkıları var. Böyle bir hücum üçlüsünden e, verimli olması beklenir. Tabii bak şimdi ilk haftalarda tam açılamadı hepsi. Ama şu anda baktığımızda Aykut'ta, Yıldıray'da, Oğuzhan'da artık devreye giriyor. Bu da otomatikmen gerideki arkadaşların onları rahatlattığını, öndeki arkadaşların da onları gerideki arkadaşlarını rahatlattığını gösteriyor. Çankaya Futbol Kulübü iyi yolda. Ben bu grupta e, oldukça dişli gördüğüm e, takımlardan birisi Çankaya e, Futbol Kulübü. Onu söyleyebilirim Abdullah. Fatsa'da dört iki kazanmak da gerçekten önemli. Tebrik ediyorum ben.
Evet. E,
Fatsa'yla ilgili şunu diyeceğim Abdullah, bu grup çok değişik bir grup. Yani beraberliklerin grubu gibi gözüküyor.
tam ben de onu söyleyecektim Hüseyin.
beş tane takım dört beraberliği var ya. beş tane takım. Yani inanılmaz. İşte Akhisar, Efeler, Bergama, Siirt, Fatsa. Değil mi?
Evet.
Çok fazla beraberlik var bu grupta.
E, Bergama ile Siirt'in, e, şimdi birazdan konuşacağız onları. E, son dört maçları dört beraberlik.
Evet, aynen öyle.
E, şimdi Çankaya'nın kazanması Beyoğlu'nun mağlup olduğu haftada e, Akhisar, e, Aksarayspor'un e, puan kaybettiği haftada e, Çankaya'nın kazanması önemliydi. E, şimdi ben hafta arasında tekrardan söyleyeyim, Maruf Başkan'la beraberdim.
Tabii.
Maruf Başkan'ın e, bu lige dair eleştirileri vardı. Öncelikle sevgili futbol severler, size şunu söylemek istiyorum. Maruf Başkan e, maçları yayınlamak istiyor. Yayınlamak istediği zaman hem bizim açımızdan hem taraftarlar açısından hem sizler açısından çok önemli. Yani buna deplasmanda da yayınlamak istiyor.
Evet.
Bu konuya parmak bastı. Bu çok önemli bir konu. İkincisi topun oyunda kalma süresi. Ee, Hüseyin, e, bir ön, ikincilik, üçün, üçüncülük ikinci grup programında hatırlarsan şunu söylemiştim. Karaman Futbol Kulübü ile e, Alanya Kestelspor'un maçını izlediğimde topun oyunda kalma süresinin çok yüksek olduğunu ve e, çirkinleştirmeden, oyuncular çok iyi niyetli, evet, çirkinleştirmeden tamamıyla futbol oynama odaklı olduğunu iki takımda.
Oyuncuların iyi niyetli olduğunu, futbol oynamak o.
Şimdi lütfen yani, e, bunu aynı zamanda e, Çankaya Futbol Kulübü Başkanı Maruf Başkan da dile getirdi. Lütfen arkadaşlar, Türk futbolunu geliştirmek istiyorsak, biz bir şeyler yapmak istiyorsak topun oyunda kalma süresini yükseltmemiz gerekiyor. Bu oyun topla oynanan bir oyun.
Evet, evet.
Yerde yatarak ya da e, süre geçirerek oynanan bir oyun değil.
Doğru.
Tabii ki süre geçireceksiniz. Tabii ki bak buna e, bir şey söyleyemem. Ama topu oyunda tutarak süre geçirmeyi tercih ederseniz bu e, sizin için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum sevgili futbol kulüpleri. İngiltere'den takım alma, takım alacağından bahsetti. Yani ilerleyen dönemde. E, İstanbul'dan da bir takım almayı planladığını söyledi.
Evet.
Maruf Başkan hakkında e, Hüseyin birçok teknik adam ve kulüp, yani futbol bileşeninden de telefon aldım. Onlar şu, şunu, şunu söylediler Hüseyin bana. E, çok önemli bir olay. Çok şey. Maruf Başkan üçüncü lige çok iyi e, hakim olmuş. Henüz hakim olmadığını söylüyor ki bu lige kimse tam anlamıyla hakim olamaz. Hiç kimse.
Evet.
E, ama e, Maruf Başkan'ın kısa sürede e, bu şekilde olduğunu söyledi. Bunda <clears throat> e, işini çok seven bir başkan. Yani gününün en kötü üç saatini.
Önemli bir iş adamı. Önemli bir iş adamı. Futbolla da yıllardır futbol camiasının içinde olan, tabii futbol camiasının içinde olmak alt liglere vakıf olmayı hemen kolaylaştırmaz. Ama başkan belli ki, ben de röportaj izlediğimde araştırmacı bir kişiliği var başkanın. E, gözüme çarpan nokta o. E, bu dikkatimi çekiyor. Başkanın en çok hani tabii söylemleri var burada, anlattıkları futbolla ilgili değişmesi gereken, dönüşmesi gereken konular var. Ama mesela bu yayın olayı gerçekten çok önemli ve değerli. Bizim artık ikinci, üçüncü yani biz buradan yırtıyoruz kendimizi. Biz her hafta yayınlıyoruz. İşte yok bilmem Facebook'tan şu sayfası, Twitter'dan bu sayfası, Instagram'dan bu sayfası, YouTube'dan şurası, burası diye maalesef yüz kırk dört pikselle insanlara maç izletmek zorunda kalıyoruz yani. Alt ligleri izlemek zorunda kalıyoruz biz de. yüz kırk dört pikselle. Yani yazık değil mi arkadaş? Hani teknoloji çağındayız. Yani, e, şimdi ona bakıyordum az önce. Sen Maruf Başkan'la ilgili anlatırken hem senin yerin hem ona baktım. yirmi üç Haziran iki bin yirmi ikide Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin bir açıklaması var. yirmi üç Haziran.
Evet.
İkinci lig, ikinci lig ve üçüncü lig maçlarının daha yakından takip edilebilmesi için dijital olarak naklen yayınlanmasını planlıyoruz. Burada maddi gelir elde edip kulüplere katkı sağlamak istiyoruz diye. Ortada maalesef bir şey yok. Futbol Federasyonu keşke bu konuda bir girişim yapsaydı Abdullah. Bekliyoruz. Hatta o, o gönderiyi biz paylaştığımızda sayfamızda altına e, bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü Başkanı Celil Başkan'ın çok güzel bir tweet'i vardı. İnşallah yeni bir misli nokta com faciası yaşamayız diye. E, <laughs> biliyorsun misli faciası yaşadık.
Yani Çankaya Futbol Kulübü'nün yayınları gayet güzel.
Şu an birkaç kulübün gerçekten iyi ama hani bunu Futbol Federasyonu yönetebilir Abdullah, çok zor değil. Bu yayın krizi aslında tüm liglerimiz için ikinci lig, üçüncü liglerde konuşulması gereken konu. Umarım bu e, ben e, Maruf Başkan'a teşekkür ediyorum. Bizim her hafta neredeyse e, ara ara dile getirdiğimiz bir konu bunu burada. Artık bir zahmet yani bunu yapmak çok zor değil ya. Yıl iki bin yirmi iki YouTube kanalı, federasyonun YouTube kanalından alt liglerin maçlarının yayınlanması çok zor bir şey değil yani.
Hüseyin biliyorsun bu hafta bir e, teknik direktör e, sayfamıza mesaj attı.
Gerçekten.
E, ve şunu söyledi. E, teknik direktörün ismini vermeyeceğim. E, haftalık maç yayın listesini yayınlıyoruz biz.
Evet.
Kim hangi maç hangi kanalda diye. E, onu da bir teknik direktör e, sordu. Bugün niye yayınlamadınız? Hani hangi maçlar hangi kanalda diye. Çok ilgi çeken e, bir olay. Ya bize, bize de çok fayda sağlayacaksınız. Çünkü biz burada alt liglerde e, insanlara e, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani böyle bir maç var, izleyin demeye çalışıyoruz. Bölgesel amatör lige de girdin sen bu hafta. Onları da yayınlamaya çalıştın.
Evet. İnşallah elimden geldiğince hazırlayacağım.
Ve ve bir tweet gördüm.
Onları da.
Bu hafta Süper Lig yok, birincilik yok. Ee, şöyle bir şey yazmış. Bu hafta Süper Lig yok, birincilik yok. Ee, keşke e, Alt lig maçlarını veren bir e, liste olsa da e, biz de baksak hani maçlarını veren bir kanal yer olsa diye. E, onun altında birisi girmiş yazmış. Transfer Merkezi alt liglerde bir e, sayfa var. Her hafta bunu e, e, yapıyorlar. E, burayı takip etmeni öneririm diye. Çok önemli bir olay. E, alt liglerin en büyük sayfası Hüseyin. Twitter'da yüz on beş bin takipçiye yaklaştık.
Çok,
E, Instagram'da keza kırk altı bin civarı takipçimiz var.
çok.
Henüz YouTube'da istediğimiz büyüme seviyesine gelemedik. Bu da bizim suçumuz değil, sizin suçunuz arkadaşlar. Çünkü yeterli aboneliği bize vermiyorsunuz. Ama e, biz alt liglere önem verdiğimiz için yani e, Maruf Başkan'ın söylediği olay bu. O oyuncuyu parlatıp satmanız sizin için çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Sadece e, yani lütfen sığ düşünmeyelim, daha iyi düşünelim. Muş'a geçelim Hüseyin. Maruf Başkan'a tekrardan teşekkürlerimi iletelim. E, Yavuz İncedal'ın da henüz mağlubiyeti yok burada burada belirtmiş olalım.
Tabii.
Muş Muş kazandı. Muş bu hafta kazandı.
Abdullah yani Muş, Muş mükemmel ya. Yani şöyle mükemmel. Takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Hiç böyle başlamalarını beklemiyordum ben. Çok geç kadro yapılanması, çok geç kulübün devri biliyorsun. Trabzonlu olması lazım Nevzat Bey. Nevzat Bey devredildi kulüp. E, yeni bir yapılanma, yeni transferler vesaire derken e, iyi bir başlangıç. Tabii burada asıl e, pastanın büyük kısmını, çikolatalı kısmını e, ben Serdar Hoca'ya yazıyorum. Serdar Sabuncu Hoca'ya. Hemen güzel bir yapı kurdular. Hemen bir şey ve lige iyi başladılar. Tabii bunu devam ettirebilmek bir Çankaya Kulübü kadar kolay olmayacak Muşspor için, onu söyleyeyim. Niye? Çankaya Spor'un, Çankaya Futbol Kulübü'nün bir şeyi var. Yani bir antrenman süreci oldu, oyuncuların birbirini tanıma süreci oldu vesaire. E, ve e, o grafiği bir antrenman periyotlaması vesaire oldu. Şimdi Serdar Hoca tabii yani kriz anında başladı ve kriz anında devam ettirdi. Bunu devam ettirebilirlerse çok iyi. Onların da az gol atıyorlar ama gol de yiyem-, yemiyorlar. Savunma anlamında da iyiler baktığında Muşspor. Tebrik ediyorum. Çok önemli bir maç kazandılar. Ve e, bence iyi, iyi başlangıç yaptılar Abdullah, onu söyleyebilirim.
Çankaya ile aynı puandalar.
Evet, çok değerli.
E, hafta arasında Eskişehirspor elediler. Çok güzel bir golleri vardı. Onu da paylaştık.
Onu da değinmişken Muşspor'un sosyal medya ekibini de tebrik edelim. Yani takip ediyorum.
Evet, e, ben de onu söyleyecektim. Çok güzel bir paylaşım vardı.
İçerikler güzel. Aynen.
E, güzel bir sevinçti. E, onları da tebrik edelim. Tabii e, Muş'un e, bu haftaki yani Niğde Anadolu'da e, az gol yiyen bir ekipti. E, Aytaç Hoca da hani bir şeyler yapmaya çalışıyor e, genç kadroyla. E, ona da başarılar diyelim.
Başarılar diyelim tabii.
Bursa Yıldırım üç hafta aradan sonra kazandı. Onlar da namağlup ilerliyorlar. E, bu hafta e, iki sıfırla Erbaaspor'u geçtiler. E, Erbaaspor da e, geçtiğimiz haftaki kayıptan sonra bu hafta kaybını yaşadı.
Evet.
E, Bursa Yıldırım'ın iyi bir kadrosu var, güçlü bir kadrosu var. Onlar gol, onların gol sorunu e, devam ediyor. E, Geçtiğimiz sezonda hatırlarsan Hüseyin, Bursa Yıldırımspor gole, e, kaleyi gole kapatmakta e, güçlük çeken değil, iyi bir takımdı. Güçlük çekmiyorlardı, iyi bir takımlardı. Bu sezonda keza aynı şekilde henüz gol yemediler.
Gol yemediler. Ve şu anda yanlış bilmiyorsam, yani son baktım biraz açıkçası da gözümden kaçmadıysa profesyonel liglerde e, gol yemeyen tek takım konumunda bu Yıldırımspor.
Ama evet, bu hafta Başakşehir yedi. E, yemeyen tek takım.
Yani, yani tek takım konumunda, bu da büyük bir başarı. Kalelerini gole kapatıyorlar. Tebrik ediyorum Bursa Yıldırımspor'u. Onlar da dediğin gibi iyi gidiyorlar ki bak Erbaaspor e, lige iyi başlangıç yapan bir takım konumundaydı. Ama hani hatırlarsan geçen hafta da Erbaaspor'un buralardan düşeceğini e, söylemiştim ben.
Sen söylemiştin.
Evet. Yani buralardan düşecektir mutlaka. Ama tabii hani e, direkt düşecek derken yani <laughs> küme düşecek anlamında değil ama o üst sıralarda tutulması biraz zor olacaktır diye düşünüyorum. Hem kadro yapısıyla e, hem kendi durum yapısıyla. E, Bursa Yıldırımspor için ne olursa olsun önemli bir galibiyet. E, tebrik ediyorum ben iki takımın iki takıma da başarılar diyorum Abdullah.
Evet, e, grubun en çok gol atan takımı e, Osmaniyespor bu hafta Akhisar deplasmanında puanla döndü. Benim kazanmasını beklediğim bir maçtı. E, Osmaniyespor da e, Hakkı Hoca herhalde bu hafta seninle görüştü.
Evet.
Dediklerinden dolayı.
Hakkı Hoca Hoca'yla görüştük. Evet, görüştük.
E,
Onlar da işler iyi gidiyor. Hakkı Hoca çok erken başladı. Aslında çok böyle şatafatlı bir kadrosu yok. Daha mütevazi bir yapıda kadro kurmaya çalıştı. Erkenden hamlelerini yaptılar ve başladılar. Ee, bence iyi gidiyorlar. Yani önceki senelerdeki Osmaniyespor kadroları gibi şatafatlı bir kadrosu yok Osmaniyespor.
Akhisarspor spikeri bu hafta maçı anlattı mı Hüseyin?
Vallahi anlatmadı herhalde Abdullah ya. Çok baktım da göremedim yani.
Çünkü bu hafta ben Karaman Kestel maçında olduğum için hani onlara çok bakamadım. E,
Aha, ben de baktım, hatta mesaj da attım kardeşime ama görmedi herhalde. Sosyal medyada ara ara giriyor herhalde. Sürekli girmiyor kardeşim. Ee, anlatmasını bekliyoruz inşallah en yakın zamanda. Onun ağzından maç izlemeyi, dinlemeyi istiyorum ben.
peki Akhisarspor da dördüncü beraberliğini aldı Hüseyin.
Evet biliyorum, farkındayım. Gerçekten
Onların da tek mağlubiyeti var. Tek bu mağlubiyeti de Erbaa'dan almış olmaları lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Erbaa'dan kendi sahalarında iki bir mağlubiyet, mağlubiyetle yaşadılar.
evet Abdullah, yani bir eğer bulabilirsem, yani okumuştum, not almayı unuttum açıkçası. Biraz kafa yoğunluğundan dolayı. Akhisarspor'un galibiyet hasreti bayağı fazla ya. Yani uzun zamandır. Herhalde yedi aylık bir galibiyet hasreti var, öyle söyleyeyim sana.
Bakayım Hüseyin, gerek yok. Ben bakayım sana.
Bir bak.
Akhisarspor en son Ankara Demirspor'un üçüncü ayın yirmi altısında yenmiş Hüseyin. üç bir.
Aynen. İşte yedi ay.
Mart ayında.
yedi aydır. altı buçuk yedi aydır takım galibiyet alamıyor futbol branşında. Çünkü kupada da biliyorsun elenmişlerdi Biga'ya. Biga'ya elendiler hatırlamıyorsam.
Evet.
Aynen. Ee, yedi aydır galibiyet alamayan bir Akhisarspor var. Akhisarspor için işler her sene daha da kötüye gidiyor. Allah yardımcıları olsun yani. üç sene önce, dört sene önce şurada Sevilla'yla Akis Sevilla'yı Akhisar'a getiren takım şu anda ne durumda? Bölgesel amatör lige düşmeme mücadelesi veriyor. Allah yardımcısı olsun.
Bunu söyleyebilirim.
Peki Beyoğlu mağlup oldu. Kepez Belediyespor galip geldi. Şimdi Kepez Belediyespor dört gol atıp üç gol yedi beş maçta. Az gol yiyen bir ekip. Hafta arasında da beş gol yediler yalnız Ankaraspor'da. Hadi biraz yani kupa maçı yedeklerle çıkma toleransı falan.
Evet.
Geçtiğimiz hafta Sapanca deplasmanında iki kırmızı kart görmüşlerdi. Eksik olmalarına rağmen bu hafta e, iki bir kazandılar.
Hı hı.
Beyoğlu da çok dirençli bir takım. Yani güçlü bir e, kadro yapıları var. Hatta hani şampiyonluk adaylarından birisi Beyoğlu. Onu yenmek Kepez için çok önemli. Kepez de e, çok transfer yapan bir ekip değil Hüseyin. E, onlar da üzerine koyarak yani küçük küçük dokunuşlarla e, bu durumda var.
Evet, evet Abdullah, yani e, Kepez için önemli bir galibiyet baktığında. Beyoğlu'nu geçen hafta hatırlıyorsan şeyde yapmıştık yani böyle takdir etmiştik, iyi gittiğini söylemiştik vesaire. E, bugün baktığımızda Kepez'le Beyoğlu'nun puanları aynı. Kepez bence sezonu iyi başladı Abdullah, yani hani mesela az önce diğer grupta Kuşadası'nı beş maçta sekiz puanda e, yererken Kepez şartlarında beş maçta sekiz puanı ben iyi buluyorum mesela. Hani e, bazen
Yani rakip rakip Beyoğlu'nun beş maçta sekiz puanı kötü mesela.
yani, tabii ben de öyle düşünüyorum. Aynen öyle. Oyuncu kalitesi anlamında baktığımızda Kepez Belediyespor'un beş maçta sekiz puanı var. Hatırlıyorsan geçen hafta seksen dokuz doğumlu ilk defa profesyonel ligde oynayacak e, Bölgesel Amatör Lig'in en iyi oyuncularından biri diye anlatmıştım sana.
Evet.
iki yüz on maç yetmiş gol Enes İlhan. Enes İlhan da bu hafta profesyonel liglerdeki ilk golünü atmış oldu. otuz üç yaşında profesyonel liglerde ilk golünü atmış oldu. E, o da dikkat çeken bir detay. Onu da söyleyebilirim. E, Kepez için önemli bir galibiyet. İki takıma da başarılar dilerim Abdullah.
Aksaray e, Bergama'yla sahasında berabere kaldı. Aksaray çok kart görüyor Hüseyin. E, Aksaray yani Mustafa Kayabaşı maçın on yedinci dakikasında, evet, yani on yedinci dakikasında gördü.
Evet. Yine yine on altıncı dakikada kırmızı kart gördü.
İlk maçta da hatırlarsan kırmızı kartlar havada uçuşmuştu Osmaniyespor maçında.
Hı hı.
Sonrasında bir maçta daha kırmızı kart var mıydı? Yok. Ee, Aksaray'da e, yani Bergama'nın da Fatih Hoca'yı da bu, e, bu hafta eleştireceğim. Yani on kişi kalmış e, neredeyse maçın yetmiş dakikası, yetmiş beş seksen dakikası uzatmalarla beraber e, yetmiş beş seksen dakika vardır.
Hı hı.
E, kazanman gerekiyordu Fatih Hocam bu hafta.
Evet.
Eleştireceğim seni. Deplasman.
Ya otur, oturmayan bir takım var açıkçası Bergama'da Abdullah. Yani daha oturmadı. Geç başladılar ama bir şekilde e, şey yapmaları lazım. Ha, şu da var yani zor rakiplerle de oynarlar, Allah var. Hani ligin başlangıcında zor rakiplerle oynarlar.
dört maçtır berabere kalıyorlar.
Zaten
İlk maçta Muş'a mağlup olmuşlardı.
tabii ya baktığında yani Bergama'nın amacı zaten hani bu sezon kesinlikle bu sezon Bergama'dan şampiyonluk falan beklenmesi zaten manası olur ki e, Aksaray deplasmanı.
Bergama'nın ligde kalması başarı bu arada.
Aynen, Aksaray deplasmanından bir puan iyidir normalde ama tabii hani yaklaşık yetmiş beş seksen dakika on kişi oynayan bir takımdan da hani üç puan alabilirdi. üç puan zorlanabilirdi. Dediğinde haklısın. Ee, hani eleştirinde Fatih Hoca eleştirinde haklısın. Onu söyleyeyim. Aksaray için de işler iyi gitmiyor. Aksaray şampiyonluk kadrosu kurdu ama onlar da e, daha randıman oturtamadı. Ee, Bakalım ben hani Aksaray'da sanki böyle ilk puan kaybında artık böyle bir yol ayrılıklarının yaşanabileceğini düşünüyorum. Özellikle teknik direktör bazında. E, bunu söyleyeyim sana Abdullah. Ki bu hafta Çankaya deplasmanına geliyorlar. Yanlış değilsem aynen. Cumartesi günü.
Evet, Çankaya, ben o maça gideceğim.
Ha, sen o maça gideceksin zaten. Çankaya deplasmanına gidiyorlar. Zor maç yani. E, Çankaya yenerse Aksaray'da muhtemelen e, teknik direktörle bir yol ayrılığı bekliyorum Abdullah ben.
Fahrettin Hoca'yla.
Onu, evet, Fahrettin Hoca'yla e, onu sana söyleyeyim. Bu arada bir şey duydum. Bilmiyorum, araştırabilirsin sen. E, Bergama'da bir e, devir durumu olmuş. Kulüp yine el değiştirmiş. Var mı?
Bergama duyurusu.
Var mı duyumum bilmiyorum. E, ama hani sağlam da yerden duydum. Hani Bergama içinden falan değil, alakası bir yerden ama sağlam, hani futbol camiası içinden bir arkadaşımdan duydum. Hatta İzmir'den bir tane bal takımının, amatör takımının başkanı satın almış diye duydum. Bilmiyorum doğruluğu mu, doğruluğu ne durumda. Hmm, Şu andaki durumunu bilmiyorum ama e, Bergama Futbol Kulübü muhtemelen e, el değiştirmiş. Yani biliyorsun Eknas Grup almıştı Menemen Futbol Kulübü ile Bergama'yı bu sene başında.
Evet, bakıyorum Hüseyin ben de.
Şu anda el değiştirmiş diye duydum. Bilmiyorum. Hani ilerleyen zamanda zaten doğruluğu teyit edilir diye tahmin ediyorum Abdullah. Onu söyleyeyim. Hatta hangi takım? Özçamdibi diye bir takım olması lazım. O, o kulübün başkanının Bergama'yı satın alacağını duydum Abdullah. Onu söyleyebilirim.
Soralım Fatih Çardak'ta bizi bilgilendirirse seviniriz bu konuyla alakalı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Evet, e, A- Arguvan Efeler.
Fatih Hoca, Fatih Hoca bilmeyebilir şimdi bu süreci, yani o sonuçta teknik direktörü ama hani kulübün idari işlerine bakan arkadaşlarla görüşülebilir. Ama böyle bir durum olduğunu duydum. Onu söyleyeyim.
Arguvan Efeler'le berabere kaldı. Benim de yorumum buydu zaten Hüseyin.
Evet.
Bu maçta iki takım da gol atar.
<laughs> Evet.
Yani e, şöyle, bu maçta iki takım da gol atar e, dememdeki sebep şuydu. Hatta açıyorum. Yani e, geçen hafta Erbaa deplasmanında ilk galibiyetini aldı ama e, Efeler'den dolayıydı. Efeler çünkü kalesini gol bulmakta zorlanmıyor. Kalesini gole kapatmakta da zorlanmıyor. Yani zorlanıyor.
Yok.
Tam tersi.
Evet.
E, hem gol atıyor hem gol yiyor. E, bundan sebep olarak tabii Efeler'i sadece e, şeyde izlediğimiz için e, Afyon kampında hani çok fırsatım olmadı.
Afyon kampında izleyici.
E, sadece genel olarak e, edindiğimiz bilgilere göre yorum yapıyoruz. E, karşı gol var. İkisi de berabere kaldılar. E, tabii Arguvan'ın da iç sahada kazanması gerekiyor. Efeler için büyük sonuç.
Evet.
Geçen hafta e, galip gelen bir takım. Moralli.
Aynen öyle. Yani baktığımızda ama şöyle Abdullah, yani Arguvan'ın en azından bir galibiyeti var. Efeler daha bu grupta galibiyet alamadı. Profesyonel liglerde. Efeler benim beklentimin altında başladı. Ya hiç unutmuyorum, ben o maçı kim izledim? Ben yoktum. Efeler maçını izlediğimde de e, yanımda bir dostum vardı.
Efeler Ordu Spor maçıydı. Efeler bir top oyunu yaptılar. Hazırlık maçı aslında. O böyle tiki takalar bilmem neler böyle hani oyuna hükmediyorlar Abdullah. Orada lan dedim Efeler böyle giderse dedim bu- yani bulunduğu grubun şampiyonu belli dedim. Efeler olur dedim hatta o zaman. Tamam mı? Orada da bir dostum şey dedi bana. Ya dedi hazırlık maçlarını iyi geçiren takımlar sezon içinde genelde patlıyor falan dedi. Hani şampiyon mampiyon olamaz bu. Hani hazırlık maçında bu kadar iyi olduğuna bakma tarzında bir şey demişti Abdullah. Bugün baktığımda Efeler sıfır dokuz Spor hani onu doğrular, o arkadaşımı doğrularcasına bir durum yaşatıyor bizlere. Aslında çok kötü bir takım değil. Yani hazırlık maçlarında çok iyi bir görüntü çiziyorlardı. Bakalım toparlayabilecekler mi? E, bence teknik direktör konusunda biraz daha doğru tercih yapabilirler diye düşünüyorum. Yani hani e, başlangıç anlamında çok iyi, iyi gitmediler. Bir teknik direktör daha değiştiler ama onu da henüz sonuç alamadılar gördüğüm kadarıyla. İki takıma da başarılar diliyorum. Arguvan değer benim beklentimin yine üstünde baktığında hani bir galibiyet aldı en azından Erbaa'dan aldı galibiyeti. E, Üç tane de beraberlik bir mağlubiyet. Ergün Hoca orada da. O da iyi işler yapıyor Ergün Hoca'da baktığımızda. Çünkü orada da biliyorsun işler işte Malatyaspor olacaktı, olmayacaktı, şu durum, bu durum falan derken çok geç kurulan bir kadro, çok geç kurulan bir yapı. Ona rağmen oldukça başarılı gidiyorlar. Tebrik ediyorum ben. E, iki takıma da başarılar diliyorum.
Peki Hüseyin, Tepecik, e, Sapanca golsüz berabere bitti. E, Sapanca geçen hafta ilk galibiyetini e, Kepez'i mağlup ederek almıştı. Tepecik'te işler yolunda gitmiyor. Yani şu an e, ligin son sırasına demir atmış durumdalar. İki beraberlik alabildiler sadece. E, ve kalesinde gole kapatmakta zorluk çekiyorlar ama bu hafta da e, kapattılar açıkçası.
Evet.
Hani benim beklemediğim bir sonuç. Ben Kepez'in mağlup olması, şey, Tepecik'in mağlup olmasını bekliyorum.
Ben de yani Tepecik'te işler yolunda gitmiyor. Sanki bu sene de böyle bir sıkıntı yaşayacaklar gibi. Hani ya orada mesela bir Savaş Taga falan kötü futbolcu değil baktığında hani Kayhan Ardıç var ne bileyim işte Erçağ var yılların oyuncusu ama hani bir şekilde e, bu sene biraz sıkıntı yaşayacaklar gibi.
Erçağ.
Zaten şey bambaşka bir takım. Yani Sapanca.
Sapanca yeni kuruldu ama şimdi geç geç kuruldular bir de. Hani onların toleransı var.
Tabii tabii kesinlikle öyle. Yani bir de baktığında gerçekten iyi futbolcular da aldı yani Sapanca. Mehmet Usta falan orada oynuyor yapıyorlar yani.
Birkaç yıl önce e, Şa- Avrupa Ligi'nde e, oynayan oyuncu yani Mehmet Utku.
<laughs> Avrupa Ligi'nde oynadın mı Mehmet Usta?
Oynadı. İki maçı var.
Oynadı değil mi? Oynadı. Doğru.
İki maçı var.
Oynadı doğru.
Deplasmanda Shakhtar dört sıfır yendikleri maç, bir de Braga maçı olması lazım.
Doğru. Doğru. Sen daha iyi bilirsin onu. Ya Umut Pusat'ı orada Mehmet Usta'sı, Berat Çetinkaya'sı yani Ali Helvacı çok iyi futbolcuları var Sapanca'nın. Ee, bakalım yani hani bu maç biraz tatsız bir maç olmuş gibi zaten hani <laughs> sonuca da bakınca çok üstüne yorum yapılacak bir durum yok gibi duruyor Abdullah, onu söyleyeyim.
Evet, <laughs> Hopaspor'a geçelim. Hopaspor'la Siirt e, berabere kaldılar. Benim de beklediğim sonuçtu beraberlik. E, Osman Hoca geldi.
Evet.
E, Hopaspor'un bu seneki kadro yapılanması sanırım Şey, sanki e, geçtiğimiz sezona göre biraz daha geride. E, düşük bütçeleri de harcadılar.
Tabii.
E, Siirt de aslında para harcadı. Hüseyin. Siirt de iyi bir kadro kurdu. Ama henüz onlar da o çıkışı yapamadılar. Kalesini yani iyi savunuyorlar. Savunmada da çok iyiler.
Evet ya aslında Hopaspor'da
E, Çankaya maçından sonra ilk kez gol yedi e, Siirt.
evet Hopaspor'da aslında iyi futbolcular var baktığımızda. Hani
İlk de golünü attı bu hafta bu arada Siirt.
eh, ya ben Siirt'le ilgili geçen hafta söyledim, hani aynı kanaatteyim abla. Ben şaşırıyorum yani niye bu kadar ıı, umursamaz bir durum var Siirt'te. Niye Siirt üst liglere çıkmak için? Yani bir tabii Iğdır'ın yaptığı hamle bambaşka ama al işte arkadaş Muş da bir hamle yaptı. Değil mi yani hani Muş da çıktı sezon. Para yoktu, sıkıntı yoktu. Bir hamle yaptı. Hani niye bu hamleler yapılmıyor? Siirt'te ben anlamıyorum. Siirt, Siirt'in yapması lazımdı bence bu hamleleri. Hopaspor açıkçası yani tabii geçen seneye göre hem oyuncu kaybetti Abdullah. Biraz küçülmeye de gittiler doğru. Ee, Kadir Hoca'yla da olmadı orada işler. Bakalım Osman Hoca toparlayabilecek mi orayı? Onun da işi
Ya devre arasına kadar muhtemelen bu şekilde gidecekler Hüseyin. Yani T K K gidecekler. Hani Osman Hoca en azından savunma tarafını biraz daha toparlayacaktır. Hani o kurguyu oluşturacaktır. Ee, daha sonrasında kazanmayı hedefleyeceklerdir.
yani şimdi Hopa ligde kalmak için mücadele edecek Abdullah. Yani burada zaten artık Hopa'nın hani playoff playoff biraz zor. Hani e, o kafaya girmek çok kolay bir şey değil. Ha olmaz değil ama zor yani. Gerçekçi olmak lazım bazı noktalarda. Ondan dolayı devre arasına kadar dediğin gibi topladığını toplayıp devre arası takviye yapmak için Osman Hocam da e,
Ee, sekiz puan var ama girebilirler. Osman Hoca toparlayıp yine o yarışın içine sokabilir.
Osman elini kuvvetlendirecek yönetimde. Eğer Osman Hoca toparlayabilirse durumu Osman Hoca'nın elini kuvvetlendirecek. Hocam üç dört tane şöyle baba adamı alalım seç diyecekler. Hoca da gidecek tık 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 yapacak. Kendi sistemiyle oynatmaya başlayacak. Çünkü şimdi hoca da çok sağlıklı bir dönemde gelmedi Hopaspor'a yani anladın mı? Hani Hopaspor ne bileyim playoff hattının altında kaldı da işte hani playoff'a girecek mi giremeyecek mi durumu değil de Hopaspor hiç beklemediği bir şekilde küme düşme hattının içinde geldi. Ondan dolayı hocanın işi de zor. Hocaya da diyecek bir şey yok. Ee, Siirt için de zaten diyeceklerim dediğim diyeceklerim dedim. Ben iki takıma da başarılar diliyorum. Abdullah.
Evet, ben de bütün takımlara başarılar diliyorum. Hüseyin, sevgili Hüseyin, ağzına sağlık. E, bizleri e, yorumlarınızla e, daha çok e, motive ediyorsunuz arkadaşlar.
Eyvallah.
Yorumlarınızı yaptıkça daha bizler daha çok motive oluyoruz. Hepinize çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. E, gelecek hafta görüşmek üzere. İyi günler diliyorum herkese.
Herkese iyi günler.